Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Ekiple türoya girdik. Yeni L M G silahımız Finn'i deneyeceğim. Bu arada beni ilk defa izleyen arkadaşlar ekranı küçültüp aşağıdan abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Olduysanız çok teşekkürler. Önceki videolardan gelen abonelerime de çok teşekkür ederim. Şu an bu videoyu çekerken dört bin dokuz yüz elli aboneyiz. Darısı beş bin abone diyelim. Ayrıca yalnız oynamaktan sıkılan arkadaşlar açıklamalar kısmındaki Discord adresimize bekliyorum. Dilerseniz videoya geçelim. Abi Allah senin belanı versin. Döndüm. Allah, orada da adam var.
Her yer dolu dolu.
Öldük. Ben öldüm şahsen.
Sniper çıktı. Allah kahretsin.
Bunu aldık mı?
Ha?
Down. Yeşilde.
Tamam. Başka nerede var?
Başka bilmiyorum, ben görmedim.
Yukarı çıkma ihtimali yüzde kaç?
Çok iyi abi. Hop. Nere? Ev. Yok.
Bu taraf. Aynen.
Geri kaç. Bir tur geri kaç.
Evet ora.
Bunlar o benzinlikten gelenler galiba. Evet. Down.
Nerede?
Down oldu değil mi? Düştü.
Yerdeki down oldu.
Düştü. Sol taraf. Binanın solu.
Çok açıldık aniden üçümüz de.
Tamam, ben şöyle şeyden kesiyor bak. Onun da zırhı kırık beyler. Varsa
O bir daha
Tamam.
benimle gelecek.
göstermez ya. Tahminim. Paraşüt.
Ne oldu?
Paraşüt indi şu tarafa, gel benimle.
Arkandayım. Bak orada da sıkıyorlar.
Dolandım şöyle.
Nereye gittiler?
Gördüm gördüm.
Tamam.
Süpersiniz. Gittik mi loadout'a?
Oradan bak, marketten bakıyorlar.
Sniper kesiyor.
Heh.
Sniper kesiyor. Hı hı. Reload'dayım abi. Bir evimiz var mı?
Yerimiz yok, alalım hemen arkadan.
Beyaz diyor.
Bir tane düşürdüm.
Dik- Dikkat edin, markete gittim ha.
Yanına geliyor.
Bir tane daha düşürdüm. Turuncu düştü.
Yanındayım. Adamı aldım.
Bu market adam kaldırdı.
Hangi market? Yanın mı?
Aha.
O iki yüz metre var aramızda bak ha. Adamına gidiyor, adamına gidiyor.
Arkadaşını kaldırıyor.
İki kişiler.
E, tel örgünün içinde, tel örgünün içinde.
Aa mermim mermim.
Sakin. Alırsın onu.
Öldüm.
Tamam, sıkıntı yok. Murat.
Gel.
Aldın mı o adamı?
Onu aldım onu aldım da arka taraf var. Armor'a hemen geç. Hemen armor'a geç. Mahvolmayalım.
Tamam. Arka tarafı tarif et bana. Mavi mi?
Sesler geliyor ya, ondan dolayı dedim. Bak yukarısı da var, gördün mü evin içi hali.
Düştü evin içi.
Selfie olabilir, dikkat et.
Kalktı. Beni kaldırabilirsiniz hemen.
Tamam, bitti. Tamam.
Çekiyorum hemen, çekiyorum.
Attım bütün paramı.
Yok, bende var.
Tamam.
Vay, bende dünyalar var hatta.
Bir evi falan da alın aynen.
Ben de U A V aldım, bastım. Abi bende precision vardı.
Turuncu olduk beyler.
Turuncusunuz, yeşilden gelenler olabilir.
Arkamız arkamız geldi. Geldi.
Yukarı çık istersen.
Ha, paraşütmüş.
Yukarı çık istersen, ne olur ne olmaz. Munition box'ı var.
Atsana bana aşağı doğru. Fırlatsana onu.
Munition box'ı mı?
Açıp ha. Ya A R lazım. Kullanmıyorsan neyse.
Sağlık olsun.
Sıkıntı yok ya, bir şey yok.
Dedim acaba hani stun falan mı yenilecek falan mı yani?
Yok yok yok. Standard Stone var benim.
Adam dedim.
Ozi ne durumdasın?
Silahların
Silah şuradan alacağım. Şu an idare ederim.
e, self abi. Bende precision var. U A V çekelim abi.
Abi alam, al, almak istiyorum ama adamlar var etrafta.
Geliyorlar.
Beyaz yedi.
Zırhı kırık.
Tamam.
Canı bir.
Zırhı kırık onun da.
Nerede babacığım?
Abi düşürdüm bir tane. Üstüm var. Gelin yardıma. Şura. Mavi mavi.
Wipe.
Orada.
Süpersiniz.
Tutuyorum, koru kanka.
Tamam.
Çık abi yukarı.
Ee, U A V lazım abi. Gidip basayım mı ben? O sniper kesiyor. Yeşil tarafı.
Yön. Ben nasıl ıskalarım ya seni?
Yeşil hala kesiyor abi.
İki tane sniper kesiyor yani.
Hı-hı.
Aynen, bir aşağıdan da kesen var.
Ya biz gerekirse dolanırız da.
Yakın geliyor biri.
Yakın var mı?
Dikkat et.
Ben senin arkanı arkanı kolluyorum.
Down o. Hemen şeyin direğin arkası.
Nerede lan?
Yukarı oynayalım mı istersen? Hı? Senle.
Çok iyi olur, çok iyi olur.
Yukarı doğru oynayalım mı Ozi?
Aha geldim. Çıktım hatta.
Down. Bitirdim.
Precision geldi.
Precision geldi.
Tamam. Sıkıntı yok. Tamam, tamam.
Down o.
Nice.
Wipe oldu. Helikopter.
Bunlar az.
Can yiyor lan.
Tamam, çok odaklanmayalım ona da.
Tamam, yok yok, sıkıntı yok. Bu kadardı.
Hı?
Adam kaldırıldı.
Abi çekelim isterseniz. Yani bak sıkıntıya düşersiniz.
Tamam, geliyorum.
Ne?
U A V self yapalım.
U A V falan çekelim hani sıkıntıya düşmeyin.
Gelin.
Sniper kesiyor sanki. Sniper kesiyor.
Nereden? Gördüm.
Dikkat.
Zırhı kırık.
Helikopter.
Hı hı. Ben niye buraya çıkıyorum ya?
Tamam, helikopteri yanıyor. Atacak kendine.
Da anladım. Ozi buraya kesebilecek mi?
Geldim.
Bir saniye ya. Ben sizi rahatlatacağım.
Hemen çatısında o evin. Göründü zaten.
Müthişsin. Çok iyi oldu bu. Çatısı mı?
Aynen.
Göstermez ki o ya.
Girelim mi beraber?
Sağdan açılıyor. Vurdun sen onu şu an.
Geliyor.
Vurdum da başka bir yer var. A, o ağacın dibi var.
Sol taraf var.
Nere?
Solum solum dibim.
Arka deniyor. Ozi karşına çıkacak. Tamam tamam. Para var da. Ozi bir sen mi self mi çeksen hacı?
Çe- çekelim. Çekelim.
Ben de self var, sen bir çek. Arka taraf deniyordu bak, haberin olsun.
Geliyorum abi.
Tamam.
Fazla da gösterme arkaya, hızlı gelelim.
U A V de aldım bir tane.
Şimdi nerede adam var? Tehlikeyi söyleyin bana.
Bir bas bakayım bir Ozi U A V'yi.
Bastım.
Şu an yakınında adam yok gibi. Rahatça davranabilir.
Ölüme inebilir miyim? Ölüme gidebilir miyim?
Önüne gidebilirsin.
Şurada öldüm.
Gel gel. Önüne gel hızlıca.
Orada şuradan adamlar geliyor. Yeşiltepe arkası.
Yeşiltepe arkası. Tamam.
Hı hı.
Kesmeye çalışacağım da.
Harbi mi lan? Uzadık o
Gördüm.
Gördüm gördüm adamlar.
zaman. Abi öldüm ben.
Down.
Allah razı olsun.
Gittim. Aa yere düştüm. Şaka gibi be. Allah kahretsin.
Tamam, problem değil. Beyler hadi pozisyona gidelim. Burada durmayalım daha fazla.
Söyle istediğini yapalım abi.
Abi istediğinizi yapalım. Siz de söyleyin. Benim beynim durdu hadi.
Ee, kim o?
Adamlar üstten bizi öldürecek abi.
Yukarı bir şeyler at.
Gelin bence inelim.
Tamam at.
Şunlara arkalanmayalım da.
Köprü altı mı? Köprü altı oynayalım mı?
Yakın görev mi? Şaka mı bu?
Adam yatıyor yerde.
Nerede?
Tamam, öldü o.
İki kişi var. İki kişi var.
Precision geldi.
Nerede adamlar?
İşaretteler kırmızı.
Tamam, gördüm. Shield basıyorum.
Hayır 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 hayır. hayır.
Solumda görev yapıyorlar.
İki kişi var orada şu an.
Nerede?
Düşürdüm. Oğlum ne oluyor?
Halen mi ya?
Sürekli precision.
Arkana dikkat et.
Eyvah eyvah. Adam var yakın.
Kaç oradan biraz.
Oğlum takım bastı. O sol basıyordu. Burada hiç durmamamız lazımdı ya. Ah be.
Ben tutuyorum o zaman. Tarık abinin yaptığı gibi.
Devam devam.
Öksürüyor. Beni görmeyecekler bence. Komando. Baba lazeri görüyor musun? Ne haber ya?
At oraya precision'ı. At precision'ı.
Atmadı. At ulan.
Tamam. Köprü altına kaç. Atlayacaklar.
İkisi var.
Korkma.
Yukarıdalar hala.
Tamam, fightlıyorlar.
Şuradaki şeyleri almam lazım.
Ozi.
Zırhım yok mu?
Bir şey diyeceğim ama çok sapıkça olacak. Kamyonla oynarsan alırsın la beni.
Yok be.
Vurarak da alır ya.
Para lan.
Dışarıda dur, dışarıda dur.
Ya Allah kahretsin.
Maskeyi açmışken dışarıda dur bir süre öyle.
Aynen, masken bayağı vardı ya. Evet arkadaşlar, maalesef birinci olamadık. Finn silahının kontrolünü beğensem de şarjör değiştirmesi çok çok yavaş. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sonraki rehber ve oynanış videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.